Merhaba, ben avukat Utku Galip Akcok, Kaliforniya ve New York barolarına kayıtlı bir avukatım. Şimdi bu videoyu kimler izlemeli? İlk önce ondan başlayayım. Konu başlığından da anlayacağınız üzere biz bu videoyu sayacağım durumlarda olan kişiler için hazırladık. Birincisi, Amerikan vatandaşıyla evlisiniz ya da yakında evleneceksiniz. Güzel. İkincisi, yeşil karta Amerika içinde başvuracaksınız. Yani Amerika dışında başvurma gibi bir niyetiniz yok. Üçüncüsü, Amerika'ya yasal yollarla girdiniz. Mesela havaalanına geldiniz, vizenizi gösterdiniz vesaire. Eğer bu üç saydığım durumda değilseniz bu video size göre olmayabilir. Diğer bütün durumlar için ayrı videolar hazırladık, hazırlıyoruz. Lütfen bize YouTube'da abone olun ki diğer durumlar için yaptığımız videoları kaçırmayın. Şimdi değindiğimiz noktalar neler? Bir de onlara bakalım. Bu video komple sizin evlilik yoluyla yeşil kart serüveninize değinecek. Yani eğer henüz evlilik yolunda yeşil kart başvurusu yapmamışsanız bu videoyu izledikten sonra neler yapabilirsiniz ve başvuru yaptıktan sonra ta ki yeşil kart alana kadar sizi hangi adımlar bekliyor, bütün bu süreç ne kadar sürüyor, her şeye değineceğim. Başvuru öncesinden başlayalım. Yani siz henüz daha yeşil kart başvurusu yapmadınız ama yakında başvuru yapacaksınız ya da yapabilirsiniz. İki tane seçiminiz var. Ya bu yola avukatla beraber girersiniz ya da kendiniz bu başvuruyu yaparsınız. Açıkçası ben kendim de seneler önce bu yoldan geçtim. Eşim Amerikan vatandaşı. Ben de yeşil kartımı eşim sayesinde almıştım. Gittik avukat tuttuk abi. Hiç başım ağrımadı. O yüzden ya bizimle ya da başka bir avukatla mutlaka bu yola girmenizi öneriyorum. Bu benim kendi görüşüm ve görüşümü de aynen ifa ettim yani seneler önce kendim için. Çünkü başvuruyu gönderdim bittiyle olmuyor bu iş. Asıl serüven başvuruyu U S C S'e yani göçmenlik ofisine gönderdikten sonra başlıyor diyebiliriz. Şimdi başvurunuzu daha yapmadıysanız biz sizin için çok güzel bir teknoloji geliştirdik. Açıklama kısmında geliştirdiğimiz teknolojiyi bulabilirsiniz. Direkt linke tıklamanız yeterli. Bildiğiniz videolu, anlatımlı, interaktif bir şey böyle. Video üzerinden ben size sorular soruyorum ve en sonunda da seçmiş olduğunuz şıklara göre size sonucunuzu, düşüncemi söylüyorum. Bu testi çözmek tabii ücretsiz. Eğer testimizi daha önce çözmediyseniz mutlaka testimizi çözmenizi öneriyorum. Bayağı ayrıntılı, bütün durumları kapsayacak şekilde interaktif bir test yarattık. E ancak bu testin sonucuna güvenerek lütfen kendiniz bir işe kalkışmayın. Mutlaka ya benimle ya da başka bir avukatla durumunuzu görüşün. Eğer dilerseniz test sonunda da hemen başlayabilme özelliğine sahibiz. Şimdi test sonunda her şey tamamsa ve problem görmemişsek biz sizi hemen o anda müvekkil olarak kabul edebiliyoruz ve işlemlerinize hemen başlayabiliyoruz. Testi çok beğeneceğinizi düşünüyorum ve umuyorum.
Evlilik yoluyla yeşil kart başvuru öncesi kısmını bizim oluşturduğumuz interaktif testte sizi yönlendirerek burada bitiriyorum. Çünkü orada bütün bilgiler var. Şimdi başvuru sonrasında asıl sizi neler bekliyor ona geçelim. Başvuru sonrası. Şimdi başvuruyu yaptınız. Ya kendiniz başvuruyu gönderdiniz ya da bizimle çalıştınız, başka bir avukatla çalıştınız vesaire vesaire. Sonuçta başvurunuz U S C I S'in eline geçti. Şimdi size neler bekliyor onu değinelim. Öncelikle iki bin yirmi dört başı itibariyle başvuru paketinde bulunan bütün formları online olarak U S C I S'e gönderemezsiniz. Mecbur U S P S ya da FedEx ya da U P S gibi kargo şirketleriyle başvurunuzu U S C I S'e göndermek zorundasınız. Eğer ki bütün formları komple tek bir paket yapıp göndermek istiyorsanız, benim önerim bütün formları ve destekleyici belgeleri tek bir paket yapıp U S C I S'e kargolamak olacak. Diyelim ki yeşil kart başvurunuzla beraber çalışma iznine ve gezi iznine de başvuru yaptınız. Ayrıca başvuru paketinize G on bir kırk beş formunu da eklediniz. Eğer G on bir kırk beş formunu da başvurunuza eklediyseniz öncelikle paketinizi gönderdikten iki ila dört hafta içerisinde U S C I S'ten bir mesaj alacaksınız. U S C I S diyecek ki formlarınız bize ulaştı. İşte bu da bize gönderdiğiniz her form için bir numara. Bu numaraları şu adrese girerek durumunuzu kontrol edebilirsiniz. Akabinde U S C I S sizin paketle beraber göndermiş olduğunuz parayı çekecek. Şu anda devletin aldığı toplam ücret üç bin beş dolar. Parayı peki nasıl göndereceksiniz? Parayı nasıl gönderdiyseniz artık kredi kartı formunu kullanabilirsiniz ya da çek yazmış olabilirsiniz ya da U S P S'e gidip money order yapmış olabilirsiniz. Eğer U S C I S tarafından para çekilmişse o zaman genel olarak bence bu iyi bir şey. Çünkü U S C I S paketin ilk kontrolünü şeklen yapmış ve başvuruyu kabul etmiş. Şeklen yapmış olması da şu demek. Yani pakette imzalar tam, ücret doğru ödenmiş, pakette kullanılan formların tarihi geçmemiş vesaire. Yine genel olarak paketinizi gönderdikten iki, dört, belki altı hafta içerisinde de U S C I S'ten size ve avukatınız varsa avukatınıza mektup gelecek. Bu mektupların ismine biz Notice of Action diyoruz. I yedi yüz doksan yedi diye geçiyor bu formların isimleri. Göndermiş olduğunuz formlara göre U S C I S'ten size dört tane form gelecek. I dört yüz seksen beş formunuzu aldık, parayı çektik. I yüz otuz formunuzu aldık, parayı çektik. Çalışma izni başvurunuzu aldık, gezi izni başvurunuzu aldık. Toplam dört tane mektup. Her mektuba U S C I S bir numara atamış oluyor ve bu numaraları kullanarak başvuru durumunuzu işte bu siteden kontrol edebiliyorsunuz. İşte G on bir kırk beş formunu paketinizde en baştan göndermiş olsaydınız Bu mektuptaki takip numaraları mesaj olarak U S C I S'ten alabiliyordunuz. Ama çok bir şey kaybetmediniz. Çünkü G on bir kırk beş formunu gönderin ya da göndermeyin. Zaten size bu mektuplar gelecek ve yine de siz takip numaralarınızı görebileceksiniz. Size bu mektuplar geldikten sonra yaklaşık bir ay içerisinde parmak izi randevu mektubu gönderecekler. Yani devlet sizin parmak izi vermeniz için sizi bir yere çağıracak. Buna da biz Biometrics Appointment diyoruz. Mektuptaki iki sayfa önemli. İlk sayfada parmak izini vereceğiniz tarih ve adres olacak. İkinci sayfada da belli başlı bazı bilgiler soruluyor. Onları dolduracaksınız. İster parmak izi randevusuna gittiğinizde hemen orada doldurun, ister gitmeden önce doldurun ama mutlaka doldurun. Bu bilgiler kişinin biometrik, biyometrik artık nasıl diyorsak bu bilgileri. Yani saçınız ne renk, göz renginiz ne, boyunuz ne, kilonuz kaç, ırkınız ne, doğum tarihiniz ne gibi böyle basit sorular. Bu arada ben ve benim gibiler ırk sorusunu Caucasian yani Kafkasyalı olarak işaretlemeliyiz. Onu da, e, size söyleyeyim. Parmak izinizin alınmasının nedeni U S C I S bu parmak izini alıyor. F B I'nin veri tabanı ile karşılaştırıyor ve bakıyor. Mesela daha önce tutuklanma var mı hakkınızda? Sizin hakkınızda herhangi bir yamuk bir durum var mı diye. Parmak izi randevunuzu lütfen kaçırmayın. Eğer diyelim ki kaçırdınız, bu sefer en ve en yakın zamanda parmak izi randevunuza sanki bugünmüş gibi bir gidin bence ve deneyin. Çünkü bazen tarihi kaçırmış olsanız dahi sizi yine parmak izini alabiliyorlar. Bazen oluyor bu durum. Eğer çok zaman geçmişse ya da geçmemiş olsa dahi sizin parmak izinizi almayı reddediyorsa oradaki çalışanlar, mutlaka bir an önce parmak izi randevunuzu yenilemek için başvuru yapın ki yeni bir parmak izi randevu tarihi alın. Son olarak bazen U S C I S önceki zamanlarda zaten sizin parmak izinizi almış olduğundan dolayı size bir randevu tarihi vermek yerine diyor ki parmak izi randevusuna gerek yok. Biz zaten daha önce sizden parmak izini almıştık. Şimdi o almış olduğumuz parmak izini biz bir daha kullanacağız. Bir problem yok. Hayatınıza devam edin. Parmak izini verip vermeyeceğinizi size gelen mektuptan anlıyorsunuz yani. Şimdi bir sonraki adım nedir? Çalışma izninizin gelmesi. Çalışma izniniz iki bin yirmi dört başları itibariyle bizim tecrübemize göre şu anda başvuru paketinizi gönderdikten üç ila beş ay sonra geliyor. Tabii bütün bu süreler çok tahmini ve ortalama ve sadece benim diğer müvekkillerimden kaynaklanan tecrübelerime dayanıyor. Bazen başvuruyu gönderiyoruz, bir iki ay sonra çalışma izni geliyor. Bazen başvuruyu gönderiyoruz, yedi sekiz ay sonra çalışma izni geliyor. Ortalama olarak konuşuyorum. Eskiden çalışma izni kartı ile gezi izni kartı tek bir karta sığdırıp öyle gönderiyorlardı. Bunun adına da combo kart diyorduk biz. Ama gezi izni başvurusu uzun sürdüğü için, e tabi çalışma izni için de ayrı bir kart gönderilmediği için, çünkü tek kartla geliyordu o zaman, çalışma izni için insanlar çok bekliyordu.
Bir seneye yakın bir bekleme süresi oluyordu. Sadece çalışma izni için, çünkü combo kart gelecek diye. Gezi izniyle beraber. Sonra U S C I S dedi ki biz en güzeli çalışma izni ve gezi izni kartlarını ayrı ayrı basalım. İlk önce çalışma izni verelim insanlara, gitsinler, çalışsınlar, evlerine baksınlar. Bu uygulama çalışma izni kartının size ulaşma sürelerini bayağı kısalttı. Peki çalışma izinlerinin geçerlilik süreleri ne kadar? Şu anda çalışma izinlerinin geçerlilik süresi beş yıl. Yani size beş yıllık bir çalışma izni gelecek. Çalışma izniniz böyle üzerinde kırmızı beyaz priority yazan dikdörtgen bir mektup da geliyor. Her geldiğinde böyle seviniyoruz biz, e, içinde kart var diye. Çalışma izninizi aldığınız gibi üzerindeki bilgileri mutlaka kontrol edin. İsminiz, doğum tarihiniz, doğduğunuz ülke doğru mu? Bunlara mutlaka bakın. Eğer değilse düzeltmek için başvuru yapmanız gerekebilir bazı durumlarda. Ve bu çok önemli, unutmayın. Çalışma izni kartı tek başına size Amerika'dan çıkma izni vermez. Yeşil kartınız hala size gelmediyse ve hala U S C I S üzerinde çalışıyorsa yeşil kartınızın, yani yeşil kart başvurunuz hala pendingse, gezi izni kartınız olmadan Amerika'dan çıkarsanız Amerika'ya geri giremeyebilirsiniz. Sakın ola gezi kartınız olmadan Amerika'dan çıkmayın. Çalışma izni kartı size gezi iznini vermiyor. Şimdi aslında sırada olması gereken şey gezi izni kartının size gelmesi. Eğer sırayla gidersek. Ancak uygulamada şu anda bizim karşımıza çıkan şu. Müvekkillerimizin ilk yeşil kartı geliyor. Gezi izni kartları gelmiyor. Bu mükemmel bir şey, daha güzel. Yeşil kart gelince tabii sizin gezi izninize zaten ihtiyacınız olmuyor. Çünkü yeşil kartla Amerika'dan güvenli bir şekilde çıkıp Amerika'ya güvenli bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Tabii bazı koşullar mevcut ama bu koşullar bizim videomuzun konusu değil şu anda, güvenli girip girememiz yeşil kartla beraberken. Velev ki yeşil kartınız daha gelmedi. Uzun sürdü gelmesi vesaire. Peki gezi izni kartınız ne zaman gelecek? iki bin yirmi dört Ocak itibariyle gezi izni kartınızın gelmesi paketinizi U S C I S'e gönderdikten on üç ila on beş ay içerisinde geliyor. Az önce dediğim gibi gezi izni kartınız gelmeden kesinlikle Amerika'dan çıkmanızı önermiyorum. Çünkü yeşil kartınız hala pendingken, hala yani işlemdeyse yeşil kartınız, eğer Amerika'dan çıkarsanız yeşil kart başvurunuzu terk etmiş sayılıyorsunuz ve Amerika'ya tekrardan geri giremeyebilirsiniz. Şimdi de artık en son aşama olan yeşil kartınızın size gelme aşamasını konuşalım. iki bin yirmi dört itibariyle neredeyse bütün müvekkillerimizin yeşil kart randevuları olmadı ve hepsine yeşil kart direkt postayla yollandı. Bunun için önerim en başta yeşil kart başvurusu yaparken, yani o paketi U S C I S'e yollarken olabildiğince paketin içine evliliğinizin gerçek olduğuna dair kanıtları koyun.
Eğer U S C I S'in herhangi bir başka nedeni yoksa, mesela işte tutuklanma, daha önce ağır göçmenlik ihlalleri vesaire vesaire ve evliliğinizin gerçek olduğuna da kağıt üzerinde inanırlarsa o zaman mülakat yapmayabiliyorlar ve direkt olarak yeşil kartınızı onaylayabiliyorlar. Tabii ki siz her ne kadar düzgün bir paket göndermiş olursanız olun, U S C I S sizden yine mülakat isteyebilir. Bizim mülakata giren müvekkillerimiz oldu ve hiçbir problem olmadan kısa bir mülakat sonucunda yeşil kartını aldılar. Yani mülakat olması demek başvurunuzda bir problem var, sizde bir problem var, aha elbet bir problem var anlamına gelmiyor. Şimdi kısaca toparlarsak, iki bin yirmi dört itibariyle mülakata çağrılmayan kişilerin yeşil kartları biz başvuru paketini U S C I S'e gönderdikten bir sene içerisinde geliyor. Bazen daha erken de gelebiliyor. Mesela üç beş ay içerisinde. Ama genel çerçeve bu yönde. Peki diyelim ki mülakat olacak. U S C I S mülakat istedi. Bunun için U S C I S size yine bir mektup gönderiyor. Ve o mektupta mülakat tarihi, mülakatın nerede olacağı, mülakata gelirken getirmeniz gereken evraklar yazıyor. Peki mülakat olacaksa bu mülakat mektubu evlilik yoluyla yeşil kart başvurusunu yaptıktan ne zaman sonra size ulaşıyor? Benim tecrübelerime göre bir sene içerisinde size mülakat mektubu gelecektir başvurunuzu yaptıktan sonra U S C I S. Peki mülakat mektubu geldikten ne kadar zaman sonra mülakat gerçekleşiyor? Yani biz ne zaman eşimle mülakata katılacağız mektup geldikten sonra, soru bu. Zaten mektupta mülakatın ne zaman ve nerede olacağı yazacak. Ama benim tecrübe ettiğime göre mektup size geldikten otuz ila kırk beş gün sonra sizin için bir mülakat gerçekleşmiş olacak. Şimdi dananın kuyruğunun koptuğu yere geldik. Mülakat. Bu videonun konusu size evlilik yoluyla yeşil kart başvurunuzu devlete gönderdikten sonra sizi adım adım nelerin beklediğiydi. Bu yüzden mülakat konusunda genel olarak bilgi vereceğim. Daha ayrıntılı bilgiyi farklı bir video ile sağlayacağım. Bu yüzden bizi takip edin. Sizi elimizden geldiğince bu tür içeriklerle bilgilendirmeye çalışalım. Şimdi biraz önce de bahsettiğim gibi şu anda evlilik yoluyla yeşil kart mülakatları durumunuza göre tabii değişiklik göstererek yapılmayabiliyor. Direkt yeşil kartınız posta kutusunda, e, posta kutusunda olabiliyor. Ama eğer mülakat isterlerse yine dediğim gibi size mülakatın ne zaman ve nerede olacağı konusunda bir mektup gönderiyorlar. Ve siz o mektupta yazan mekanda ve tarihte mülakata eşinizle katılıyorsunuz. Mülakata eğer avukatınız size yakınsa fiziksel olarak katılıyor ya da avukatınız uzaktaysa mesela başka bir eyalette vesaire mülakatınıza telefonla katılıyor avukat. Mülakatta memurların baktığı iki tane konu var. İki genel konu var. İlk konu evliliğiniz gerçek mi? Yani I yüz otuz formunuzu değerlendiriyor memur. İkinci konu da siz kanunen yeşil kart almaya elverişli misiniz? Yani I dört yüz seksen beş başvurunuzu değerlendiriyor memur.
Yeşil kart almaya elverişli misinizden kastım da şu. Mesela iki yıl kuralınız varsa o kalkmış mı? Mesela yeşil kart alamayacak kadar sabıka kaydınız var mı? Daha önce Amerika'dan deport edildiniz mi? Bu tür durumlar. Buna biz inadmissibility durumları diyoruz. Sizin Amerika içinden yeşil kart almanıza engel olabiliyor bu saydığım bazı şeyler. Mülakatınıza girecek olan memur da işte size bu soruları sorarak bu tür durumların var olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor. İşte bu yüzden de biz açıklama kısmındaki linkten tıklayarak birkaç basit soruya cevap verebileceğiniz interaktif bir test yarattık. Bu testte sizin yeşil kart alamayabileceğiniz ya da yeşil karta başvurmadan önce mutlaka bir avukatla görüşmeniz gereken durumları tek tek ben size videoyla soruyorum. Şıklara basın, size durumunuzdan bahsedelim. Şimdi mülakata girdiniz, size ve eşinize sorular soruldu. Peki en sonunda sizi ne bekliyor? Ya biz genelde iki durumla karşılaşabiliyoruz. Birinci durum en iyisi. Mükemmel. Direkt memur mülakat bitiminde diyor ki tebrikler, yeşil kart başvurunuzu onaylıyorum. Geçmiş olsun, inşallah sizin de öyle olur. Hemen o anda elinize bir kağıt tutuşturuyor memur. Orada yazıyor yeşil kartınız onaylandı diye. Artık bir ay içerisinde yeşil kartınız posta kutusunda, eşinizle eğlenmeye şimdi gidebilirsiniz. Tebrik ederim. İkinci durumda ise memur diyor ki ya bir iki belge eksik olmuş, bana bu belgeleri şu adrese gönderin, başvurunuzda bir sıkıntı yok gibi. Siz mülakattan çıkıyorsunuz. Tabii biraz üzgün çünkü o an onay bekliyordunuz. Sonra eve gidince hemen o eksik belgeleri tamamlıyorsunuz ve memurun size göndermiş olduğu adrese belgeleri gönderiyorsunuz. Genelde de altmış gün içerisinde başvurunuzun sonucunu mektupla size bildiriyorlar. İki tane mektup bekleyeceksiniz. İlk mektup I yüz otuz mektubu, yani evliliğiniz gerçek mi değil mi U S C I S gözünde bunun kararı. Bu zaten onaylanmazsa I dört yüz seksen beş yani yeşil kart başvurunuz onaylanamaz. Diyelim ki I yüz otuz başvurunuz onaylandı ama I dört yüz seksen beş sonucunuz daha gelmedi. Size ulaşan bir mektup yok. Bence bir derin nefes alabilirsiniz. Çünkü sizi mülakata alan memur evliliğinizin gerçek olduğuna inanmış. Eğer çok yamuk bir durumunuz yoksa yakında da I dört yüz seksen beş onay mektubunu almayı bekleyebilirsiniz. Ve artık geçmiş olsun. I dört yüz seksen beş mektubu, onay mektubu size ulaştıktan üç dört hafta içerisinde de yeşil kartınız size inşallah ulaşmış olacak. Şimdi iki tane durum dedim ya, hani genel olarak insanların karşılaştığı. Bir de bunun üçüncü durumu var. Memur size renk vermiyor. Hmm, diyor, bir düşünüp size geri dönerim. Ee, yine bakıyorsunuz mülakat tarihinden altmış gün geçiyor. O zaman sizden ekstra bir şey talep ederlerse ediyorlar ve başvurunuzu nihayete erdiriyorlar. O döngüyü tekrarlıyorsunuz, gönderiyorsunuz, bekliyorsunuz, karar veriyorlar vesaire. Şimdi son durumda ise hadi dördüncü durum diyeyim, U S C I S başvurunuzu reddediyor. Bu saydıklarım çok şükür hiç başımıza gelmedi ama duyuyoruz. U S C I S neden başvurunuzu reddedebilir? Yani bir evlilik dosyasını U S C I S neden reddedebilir?
Evliliğinizin gerçek olduğuna inanmaz mesela memur, reddeder. Eşiniz mülakata katılmaz, başvurunuzu reddeder. Ya da büyük bir sabıka kaydınız vardır, başvurunuz reddolur. Ya da başvurunuzda yalan söylemişsinizdir ve o yalan bir şekilde ortaya çıkmıştır. Der ki memur, senin yeşil kartını reddediyorum, kusura bakma, ama belki I yüz otuzunu onaylar. Bütün bu anlattıklarımı şimdi çok kısa özetlemek istiyorum size. Şimdi ne dedik? Başvuru yapmadan önce testimizi çözdünüz. Kafanızda genel bir çerçeve oluştu. Sonra hemen başlaya tıkladınız. Bilgilerinizi girdiniz. Bize geldi. Hemen sonra çalışmaya başladık. Biz paketinizi yaptık ve U S C I S'e mektup yoluyla paketinizi gönderdik. U S C I S size paketi aldığına dair mesajlar gönderdi. Sonra hem bize hem size U S C I S'in başvurunuzu aldığına dair mektuplar gönderdi. Bu mektuplardaki numaraları biz kaydettik ve U S C I S'in sitesinden durumunuzu takibe aldık. Bunun için de bir teknoloji geliştirdik bu arada, neyse. Sonra parmak iziniz geldi. Ona gittiniz. Sonra çalışma izni kartınız geldi. Sonra durumunuza göre ya umuyorum direkt yeşil kart geldi ya da ilk gezi izniniz geldi ve sonra yeşil kart geldi ya da gezi izniniz geldi sonra mülakat randevusu kağıdı geldi. Eğer mülakata çağırırlarsa sizi, tamam, problem yok. Mülakata gittiniz. Ben telefonda mülakatınıza katıldım eğer San Francisco bölgesinde değilseniz. Memur size ve eşinize sorular sordu ve sonra da umuyorum ki o anda yeşil kartınızı memur onayladı ve onaydan üç dört hafta içerisinde de yeşil kartınız evinize postalandı. Anlatırken düşündüm böyle çok, e, içim açık, açıldı. Çünkü yeşil kart hemen geliyor falan, böyle açıyorsunuz. Güzel. Hemen belirtmek istiyorum ki bu videoda söylediğim bütün tarihler her an değişebilir. Uzayabilir, kısayabilir. Tarihler tamamen müvekkillerim sayesinde edindiğim tecrübelerime dayanarak oluşturduğum tarihler. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İnteraktif testimizi çözmeyi unutmayın. Zaten sizi orada bir şeylere hep yönlendiriyor oluyorum ben. Bizi de Instagram'da ve YouTube'da takip etmeyi unutmayın. Ya da dilerseniz Insta'da takip edin. YouTube'da bize abone olun artık nasıl istiyorsanız. Eğer herhangi bir sorunuz da varsa, cevaplayabileceğim bir şeyse siz yazın bu videonun altına. Ben de onlara bakıyorum. E, elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışırım. Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Eşinize iyi davranın.